Tarihi Bakırcılar Kahvesi 61 yılından beri burada. 25 yıldan beri de bu sarmaşıklar yaşamaktadır burada. Bu bir tohumdan, sadece bir tohum şetillemeden oldu. Kendi kendine yetişen bir ağaçtır bu sarmaşık. Hiç müdahale etmedik. Şeyinden bir eser bozmadık yani görünümünden.
Peki gelenler ilgisi, görenler ilgisini çekiyor mu?
Çok çok fotoğraf çektirenler mi dersin, gelip gibi soranlar mı dersin, çok yani. Bu korunacak. Bu bina zaten tarihi eser olarak belediyemiz tarafından da güncellenmiştir. Herhangi bir yıkılma, bir çivi dahi söküp çakma şeyimiz yok yani. Bu tarihi kahve yaşadığı sürece burada çiçekler de kalacaktır, sarmaşıklar.
Tamam, ben de Türk
Sade mi olsun?
Sade.
Bir orta bir sade.